Sevgili takipçilerim merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltı sofralarınızı süsleyecek harika bir tarifle daha geldim. Güzel bir yumurtalı patates daha yapacağım sizlere. Önce genişçe bir tavamızın içerisine arkadaşlar bir miktar sıvı yağ aldım. Yaklaşık yarım su bardağı kadar. Yarım su bardağından biraz daha az. Yağımız ısındıktan sonra içerisine ince ince doğramış olduğum bir orta boy soğanı ekliyorum. Soğanlarımız güzelce kızaracak. Soğanlarımız kavrulup arkadaşlar rengi hafiften döndükten sonra içerisine 2 büyük boy patatesi küçük küpler halinde doğradım ve onu ekleyeceğim. Patates de içerisinde çok fazla kızaracağı için soğanları çok fazla kızartmadım. Beraber kızaracaklar. Güzelce karıştırıyorum. Karıştıra karıştıra patateslerimizi kızartıyoruz. Patateslerimiz biraz kızardıktan sonra 10 adet sivri biber ve 3 diş sarımsağı doğrayıp içerisine ekledim. Biberler ve sarımsaklar kızarana kadar biraz daha karıştırıyorum. Kızaran patateslerimizin üzerine 2 adet orta boy domatesi rendeleyip ilave ettim. Dikkat edin arkadaşlar, mutlaka domateslerin rendelenmesi gerekiyor. Küp küp doğranmaz. İçerisinde hoş bir görüntü olmuyor. Bu aşamada ben bir tatlı kaşığı tuz ekledim.
Bir çay kaşığı kadar karabiber, bir tatlı kaşığı da pul biber ekledim. Benim pul biberim çok acı değildi. O yüzden bolca koydum. Rengini ve tadını versin diye. Patateslerin üzerine şöyle bir düzledikten sonra üzerine 2 adet çırpılmış yumurtayı ilave ediyorum. Tavamızın ağzını kapatıp yumurtalar pişene kadar kısık ateşte bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, patatesimiz pişti. Yumurtalar da üzerinde güzelce pişti. Görmüş olduğunuz gibi rengi de çok güzel oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Muhteşem bir lezzet. Yiyeceklere, deneyeceklere afiyet olsun. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni bir tarifte daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.